Açıyorum. Biliyorsun, biliyorsun direkt çak.
Yok artık.
Yok yok. Düşmanların karşında yerim.
Şu nereye atıyorsun oğlum?
Aşağı vurmak çok zor.
Ali mal mısın?
Öyle bir şey yok. Bu hangisi bu? Birinci mi bu?
İlk gün. Üçgeni sadece ilk gün oynadık.
Peki ikinci günü niye kimse yapma? Ha, onda edit yapılacak bir şey yok. Çatır çatır çünkü.
Aynen öyle.
Ha. Sağlam vuracak.
İkinci de bu videoya dahil bu arada.
İkinci gün editin kendisiydi zaten.
İkinci de bu videoya dahil.
Gerekli cevap vermişler mi YouTube'da? Hiç bakamadım yorumlara.
YouTube halkı verir, sıkıntı yok.
Vermiştir ya, vermiştir.
YouTube halkı hakkını verir ya. Canlarını yerim.
Hayır, eğer vermişlerse yorumları temizleyeyim de Mert kendini kötü hissetmesin. <laughs> Hadi izliyorum.
Yerim.
Şu! Hadi vur bir daha, vur bir daha. Hadi az kaldı.
Full alalım mesela.
Çok güzel.
Abla yukarı, heyecan yapma, yukarı, yukarı.
At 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 at. Çok güzel. Son kaldı. Vurdu kazandın. Vurdu kazandın. Hadi. Bir tane daha. Bir tane daha. İşte.
Bak
Ez ez. Böyle kolay ezerler adamı.
Abla. Unuttuğun şeyi söyleyeyim. Sen atıyorum yukarı atmaya çalışıyorsun. Tamam mı? Ama öncekinde mesela tam çizgidesin. İkinci sefer atacağında yine aynı yerin yukarısına koyuyorsun ama bu sefer 3 adım geri geliyorsun ya, bir mantığı kalmıyor.
Elim titriyor, elim titriyor.
Hep çizgide oynar.
Amına koyayım, sanki her el aldığı oyunu kazanıyor da konu bir de taktik veriyor ya.
Abi bir şey diyeceğim. 6 oyun attıysam en azından 4'ünü kazanmışımdır yani.
Ya siktir lan, ne alakası var ya.
Vallahi gir bak, gir bak geçen yayında.
Evet.
Yazı mı tura mı? Tura.
<laughs> Evet, devam ediyor, hiç siklemiyor değil mi?
Yazı geldi, ben seçiyorum. Tukan abi gel.
Güven verici.
Mert gel be.
Of, her şeyin başladığı o dağıtım.
Bana Mert değil Nagihan dersen sevinirim kardeşim.
Hadi gel.
Fulya, kendini kötü hissediyor musun böyle şakalar yaptığımızda?
Burada iki tane hanımefendi olarak hani ortalığı karıştırırız.
Video gülsün istedim. Ya kardeşim bak.
Senin kız arkadaşın bundan sonra benim yarim oğlum. Ne oldu? Rahatsız mı oldun? Ha? Amına koyayım lan.
Aga be. Sen benim...
Ah lan.
Ah. Hadi bakalım koş koş.
Ne yapıyorsun?
Helal olsun şu. Öyle küçümserler işte, öyle küçümserler.
Ben nereye geldim oğlum?
Doğru.
Nasıl alıyoruz?
F, E, dene, dene, dene.
Yok, almıyor.
Mouse. Ne yanlış yaptı?
Emin söyle.
Şu ağzını hadi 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 hadi. Öğrendim, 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 öğrendim.
Oğlum biz her defasında nasıl kendimizi böyle saçma bir olayın içinde...
Atamıyor. Atamıyor.
Öne geçtik bir tane.
Atamıyor.
Oğlum ne kadar toksikmişiz ama ya. <laughs> Ne kadar iğrençmişiz biz.
Ganalı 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 ganalı.
Çığırıyor bir amına koyayım. Ha, sen misin o Mert?
Benim.
Ganalı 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 ganalı.
Sanki ağzını bağlamışlar da tutsak etmişler gibi.
Kaçırdı.
Atamıyor.
Helal.
Kök. Zıpla.
Açacağım böyle.
Dene dene dene.
Abi yukarı atıyorum.
Fulya abla çok iyi. Fulya daha yukarı.
Olmuyor.
Kazanıyorsun Yüpe. Son. Nereye atıyorsun amına koyayım onları ya? Sizin için ya şu
Helal la. Helal.
Abi o düştü.
Helal helal. Çok güzel avantajım var.
Abi benim Arkada bayrak çıktı abi.
Sakin.
Naci hoş geldin.
Konuşmadığı masunu konuşturuyor. Oy! Yok bir şey, yok bir şey.
Hadi
Ganalı sağa sola atıyor. Oy!
Mala bağladı o.
Şu an. Çok iyi Yüpe, helal.
Evet, görmüş olduğunuz gibi tablo işaretçisi.
Kanalı Allah senden razı olsun.
Ganalı bas. C C C Ganalı Ganalı sürünme.
Helal helal.
Abi ya.
Abi ya.
Abi ya hadi bunu düşür.
Çıktı süpürdün.
Ganalı günde 17 saat oyun oynuyorsun.
Hadi eminim.
Helal.
İyi.
Helal yıktın yıktın.
Sen bu musun lan ezik Emin?
Bak o bir tane kaldı onda. Vuramaz onu. Vuramaz. Atamıyor.
İşte bu be.
Of ya. Çok özür dilerim.
Arkadaşlar
<laughs> Çok özür dilerim diyor hala ya. Canını yiyeceğim ya.
Yani ben oyun performansına göre oylama yapalım diyorum.
Abi ben iyi değilim.
Abi ben iyi değilim.
Bunu ben nerede konuşmuştuk? Bunu söylemiştim ben ya sanki.
Yayın dışı konuştuk.
Yayın dışı konuşmuştuk. Ya, yakalamış onu.
Yani ben oyun performansına göre oylama yapalım diyorum.
Abi ben iyi değilim.
<laughs> Ya müthiş bir adam bu ya.
Aynen. O sadece öyle bir yerdese. Aynen öyle. Beceremiyor. Gidemiyor. Gidemiyor. Oynamayı bilmiyor.
Olayım mı?
Ya git lan. Şansı attı bir tane. Hadi. Hadi. At koçum.
Vur oğlum. Helal.
Budur. Budur. Yap kutlamanı yap. Adamı sikerler.
Ellerine sağlık.
Oğlum size bir şey söyleyeyim mi?
O kadar arkadan gelip atışta
Hadi.
Hadi hadi son.
Atamadı atamadı atamadı.
Ya oğlum her attığım vuruyor düşmüyor amına koyayım ya.
Bak bu da çirkefleşme kısmı.
Bu ne lan? Ya her attığım vuruyor ya.
Of ya.
Hocam ya. Yapamıyorum ya. Çok iyi kanalı.
Atamadı atamadı o.
Çok güzel. Olmaz.
Kanalı artık at artık kanalı.
Ne yapıyorsun?
Hepsini boş yaptı.
Bak Kordi, bu çocuk bu hafta eğlenir.
Hepsini.
Ya.
Bu çocuk bu hafta eğlenir, yapma. Bu kadar üstüne gitme.
Sen şaka mısın?
Yakaladı yakaladı.
<laughs> Şımarma sikerler. Şımarma sikerler. Bu işi şımarma sikerler. Hileye bak.
Sen şaka mısın?
Yakaladı yakaladı.
Şımarma sikerler.
Gerçi kazanmıştım da sonra çok
Sikerler. Bu işi biliyorsun. Bak ne güzel speed açtı.
Hile.
Lan adam.
Bak bu server... Ultima'da gıcık oluyordum buna ya. Ya PvP yapıyorsun, kapışıyorsun, ter atmışsın götünden. Böyle speed o zamanlar çıkmıştı. Bir program kullanıyorlar, bir tıklıyor tuşa abi herif. Brrrr, ama böyle onu banlanmamak için öyle ayarında yapıyorlardı ki. Anlıyorsun yani, yetişebileceğin yerde yetişemiyorsun. Kimisi de var bokunu çıkartan o CS'deki dönenler var ya onlar gibi. Böyle seninle dalga geçiyor, tam ölmek üzereyken vızıt uzuyordu abi. Ne sinir bir şey.
Survivor yandan izleme duruşu bak.
Geri dönüş ateşi. Biz yuvarlak masa şövalyeleriyiz. Hadi arkadaşlar.
Hadi koçum.
Çok iyi lan Yusuf.
Atamadı atamadı.
Helal.
Göster ona kim olduğunu.
Onlar oldu Yusuf Yusuf.
Kim olduğunu göster ona.
Yusuf.
Abi özür dilerim.
Yok bir şey, ne üzülüyorsun? Bitirirsin. Her attığın dörtte vuracak işte bu.
Erken
şımaranlara cevabını vereceksin oğlum. Yılanın başını
Küçükken ezeceksin.
Gücünü göster hadi.
Ali burayı geçemeyecek.
Çok kötü bir oyun oynamıyorum.
Onu fıt... Ay.
Oğlum sen benim fıtığıma ne yapıyorsun lan az önce? Fulya hop sağ sol S. S'yi unutma. S'yi kullanmazsan olmaz evet.
Ya.
Konya'nın gibi hadi.
W S.
Çok iyi.
Burayı koymasaydın ilk sıra ağzına sıçarım senin.
Atamaz.
Çok dalga geçtim.
Abla,
Çok dalga geçtim.
Hadi Elro.
Hiçbir şey yok.
Fulya.
Neyse bir kez de biz de yapamayalım canım yani. Diğerleri kadar alışmayalım da. Of ya.
Kanalı hazır sıçarım bak.
Devam.
Koş koş kanalı koş.
Kanalı ya.
Çok iyi çok iyi ona.
Erken başladılar.
Bu kadar avans yeter, sıkıntı yok, koş.
Gelemedi gelemedi.
Kanalı.
Bak şimdi hedefine Shift Space. Çok iyi.
Sen misin? Ya. Çok güzel.
Abi yok ettik.
Çok güzel. Tukan abi ne yaptın amına?
Al bu da kapak olsun. Al bu da kapak olsun.
Müthişsin.
Helal.
Müthişsin.
Helal.
Oy o neymiş öyle lan?
Müthişsin.
Haydi.
Hadi.
Haydi Ali.
Harikasın.
Geri zekalı. Giydiğin şeyi unutmuşum ama.
Harikasın.
Bak duruş bu.
Kara göründü kursağımda insaf. Burada hiçbir korsan.
Atamaz o atamaz abi.
Oo, bitti
Bir tane bitti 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 bitti.
Abi Ne oldu?
Bak ben burada bir şey fark ettim. Geri al.
O info versenize.
Bir de bak ben
F.
Kordi F.
Yok.
Sıkıntı yok Mert hala geride.
Oho Arda en başa dönmüşsün lan.
Abi bir şey demeye çalışıyorsun. Sen bizi duymuyor musun?
Yo. Ne?
O oyundan gitti zannediyor bence.
Oğlum videodan geliyor her şey amına koyayım ne?
Hayır abi.
Hayır sana seslenmeye çalışıyorum.
Ne oldu?
Oh. Abi biraz geri alsana. Bir şey gösterecektim.
Sen en son o yüzden mi çığlık attın? Ben oyunda çığlık atıyorsun sandım.
Evet. Şey senin son atışın bak kaybettiğin yer var ya.
Evet.
Bak orada bir şey fark ettim.
Tukan abi.
Yo, şey bu değil ileride.
Dur.
Bu kaydırmalı atış var ya.
Bu.
Öncesi, heh. Bak hemen atmadan önce ayağının durduğu yeri izle. Doğru yerdesin ama attırmıyor.
Evet onu diyorum işte.
Hayır o önce hayır. O önce sağ tıkı bırakınca atmıyor ya.
Belki de bırakmış olabilirim.
Bitti.
Gördün mü? Orada sen sağ tıkı erken bıraktığın için atmıyor.
He. Ben böyle alandan hani ileride olduğu için attırmadı sandım.
Yok yok sağ tık.
Mavi bug'lıydı değil mi biraz? Evet bizim oynadığımız tur. Evet, ya sıkıntı yok ya.
Yok sağ tık sağ tık arkadaşlar. Erken bırakınca öyle oluyor.
Hızlı at!
Hallediyorum arkadaşlar. Rahatta kal.
Aldı.
Ganalı sen de bayağı çok tur oynamışsın ha. Ganalı. Kolay iş. Sağ taraf çok iyi.
Atamaz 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 atamaz.
Vur hızlı at. Hızlı at. Hızlı at. Düşünme.
Bir şey var. Bir yere
Konuşma lan.
Oğlum neyine diyorsun da ben varım takımda Mertiko.
Abla.
Artık onu ya. Brother. Kordiko hadi kazanalım maçı.
Niye gay oldum birden amına koyayım ya?
Çok güzel. Yapma lan ne yapıyorsun?
Aa, oğlum altına girmiyor muyduk?
Yok.
Hayır,
Kordi ne yapıyorsun? Kordi ne yapıyorsun? Kanka çok iyi bak.
Sıçtı.
Aa,
Eyvah eyvah.
O da yapmadı. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Ama şu şu çok iyi kanka.
Eminim.
Çok iyi.
Hileci ha. Bu çocuk harbi hileci ha. Hadi bak 4-0 yenelim. Yusuf.
Lan dur bir dakika dur.
Hata
Dur bir dakika. Arkadaşlar bir dur ya. Sikeceğim. Hani evet kime ne laf söylediysem hepsi benim başıma da gelmiş ya. Bu hala ilk oyun değil mi bu ya? Bu ikinci oyunda böyle bir şey olmadı bunlar.
İlk iki karışık herhalde bu. Bilmiyorum ki.
Hep kötü yerleri koymuş. Çita. Bir dakika dur. Sakin.
Bak aynı sahne.
Espri bayağı
Konuşamıyorum.
Aa atamadı. Tuğkan abinin bu arada şeyi gitti.
Ya bir sus Mert be.
Yakaladım. Ben yakaladım. Toplamaya
Helal Tukan abi. Yaparız.
Atamıyor atamıyor.
Kötü kalmasın birebir.
Attım bitti.
Ya! Aha, oğlum Yüpe beni iki defa böyle sikmişsin ha. Onu banla bunu banla oyun başlamış amına koyayım. Harbi banlasın nerede o Toksik Osman? Amına koyacağım onu şimdi. Nerede o? Yaz lan çete.
Hadi.
Hadi abla. 4-0 hadi abla.
Ganalı yukarı al.
Sen devam et.
Ganalı yukarı.
Fulya abla şu an çok öndesin Fulya ablacığım.
Adamın arası yok ya. Bir yukarı diyorum çok yukarı atıyor, aşağı diyorum.
Abinin tavsiye.
Hadi bir tane kaldı. Bir tane kaldı.
Ganalı yukarı at. Ganalı Aşağı düşmeyecek.
yukarı.
Yapamaz.
Nişan al.
Hepsini
Ganalı daha da yukarı at.
Budur be. Budur be. Helal.
Türkiye'ye dönmeni bekliyorum.
Gör önce Ganalı. Sikeceğim şu ayarını.
Aa,
Başarılar.
başarılar.
Başarılar diyorum.
Başarılar.
Kon. Çok küçük atla. Ya. Ben de takıldım burada, tek attım.
Ne o?
Hadi bir daha.
Top kaldı yukarıda.
Bir tane daha vardı taşlama.
Resetleseydin keşke diğerini.
Hadi aslanım.
Nasıl atıyorsun? Sert mi? Yumuşak mı?
Abi çok sinirlendi ya. Ben geldim bugün.
Ganalı'ya karşı dördüncü benim bu Mert'im.
İsteyen karşıma çıkabilir.
Siktir lan.
Şöyle sağından oturtur.
Böyle falso verirler. Falso verirler.
Kesmeyecek.
Reset bile atmazlar baba.
Aynen.
Çok güzelsin Ganalı.
Düştü. Devam.
Hayır ya. Of.
Hadi Mert'im.
Hayır hayır hayır, depresyona girmek yok.
Depresyon yavaş yavaş sakin. Aynen küçük atla. <laughs> Benim küçük atla komutunu kullanmayacağım bir daha.
Kanalı çevir lan şuradan.
Artık sakin değilsin.
Bak kendi çirkefhanesi nasıl hissettiriyor. Bak Can.
Bağlayın canı.
Ama bir şey diyeceğim. Bu oyunda böyle oynanmazsa olmaz yani. Herkes çirkefleşecek ki zaten zevki orada.
Oğlum. Tamam.
Şimdi biz bunları yapmasak Mert çok büyük linç yer.
Evet yani ya o da değil konu. Yani şimdi sen beni çirkeflikle eleştirirsen, diğer çirkeflikleri konuşmazsan çok sinirleniyor bünye, anladın mı?
Çoğul olarak konuşuyor. Can diyor ki kendinizi çirkef olunca olarak görünce nasıl hissediyorsunuz Söylüyor.
Kabul etmiyorum. Biz çirkef değildik.
Herkes çirkef. Herkes.
Hiç öyle bir şey yok. Burada ben de çok saygılı.
Saygılı.
<laughs> İzleyelim. Kanalının Mert'i siktiği el. Düşündüm. <laughs> Üstüne.
Kanalı yap şovunu ya. Çok iyisin.
Hadi.
Bu hayatta atamaz.
İki. Ulan üste. Üste. Bak burası çirkef kısmına benzeyebilir. Bak. Ganalı sen adamsın Ganalı. Sen o çocuğun götünü titrettin ya şu 3 saniyede oraya tek tek atıyor. Başka hiçbir cevabım yok. Helal lan Ganalı sana.
Arkadaşlar
Bu maç kazanılmıştır. Helal olsun sana.
beklediğim ve hayallerinizle oynadım.
Eline sağlık, eline sağlık.
Hadi kontra. Bak çirkeflik bu. Bekledim ve hayallerinizle oynadım. Ganalı ile oynarken söylüyorum.
Şimdi bak, şimdi bak.
Değil. Şimdi çilleme vakti. Ben yoksa döveceğim bu çocuğu. <laughs> Surat ifadesi oyun boyunca öyleydi bence. <laughs> Girmeyelim Survivor'a ya. Siktir et.
Haydi.
Boş ver. <laughs> Bir dakika şimdi bugün biz chat'e de sordum. Guzguz Survivor mu yapıyoruz?